Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Nurullah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Komagene paket incelemesi yapacağım. Bayağı kişi yapıyordu. Ben neden yapmayayım dedim. Elmadağ'ına yeni bir Komagene açıldığı için ben de bir şans denemek istedim. Ve zaten çiğ köfteyi bayağı çok sevdiğim için o yüzden de bir denemek istedim. Çok bayağı küçüklükten beri çiğ köfte hastasıyım. Şimdi siparişimiz geldi ve alalım poşetimizi. Poşetimiz böyle normal, klasik. Açalım. Buna daha hiç dokunmadım. Sadece iki tane sipariş ettik. Biri arkada Mukogi can atıyor yemeğe. Mega dürüm sipariş ettik. Şöyle ilk başta fiyat listeleri falan çıkıyor. Bayağı yani bir çiğ köfteciden bu kadar şey beklemek bence olağanüstü başarı. Normalde çiğ köfte, midye benim bildiğim. Ama bunda bayağı böyle çeşitler var. Çeşitlerini size biraz da olsa okuyayım. Bir kişilik, iki kişilik porsiyon çiğ köfte var. Ne bu? Kadın budu köfte var. İçli köfte var. Makarna çeşitleri var. Meze çeşitleri var. Hazır yemekler var. Soslar var. Yoğurtlar var. Haşlanmış süt mısırı var. Tatlılar var. Çorbalar, pilavlar. İki çeşitli hazır yemekler diyor. Ve bu çiğ köftenin içerisinde 2 TL fazladan para verip 4 soslu çiğ köfte yaptırabiliyor musunuz? Sonracıma her ayın 15'inde 50 bedava çiğ köfte. Normal dürüm 7,5 TL. Tabi bu özel bir dürüm herhalde. Şeyli, bademli. Dur, ben size şimdi pakette okuyayım. Şöyle. <laughs> Kolum kadar. Burada bak yazıyor burada. Ceviz, fındık, badem üçü bir arada. İlk defa yiyeceğim. Çok merak ediyorum. Böyle dediğim gibi çiğ köfte çıktı. Hatta üstünden not da çıktı. Çok teşekkür ederim. Aa, benim müştericiğim. Yanıyor yüreğim. <laughs> Eğer bana 10 puan versen vallahi öleceğim diye bir tatlış bir not. Bunu saklayacağım. Buraya asayım. Çok güzel bir notları da var. Böyle çiğ köfte. Burada ıslak mendil her zaman gibi. Aa, burada da tuhaf böyle bir şeker. Ay, düştü. Tuhaf böyle bir şeker var. Bu da çok tatlı. Bunu ben biliyorum sanki. Önceden yiyorduk şirinlerin. Bilenleriniz, hatırlayanlarınız vardır. Poşeti atalım buraya. Burada da böyle magnetleri var. Onları da buraya asayım. Böyle. Şimdi çiğ köftemize geçeceğiz. Bunu da zaten okumuştum. Bunu da atayım. Bunu da sonra yerim. Bunu da atayım. Bu burada dursun. Bu da böyle ayran da. Pipet nerede? Pipet. Poşetin içinde mi kaldı? <laughs> Poşet yok mu? Aa, pipetleri de burada. Ve Komagene'nin şöyle çok güzel bir şey var. Her şeyi markası. Komagene, Komagene, Komagene. Bu tabii ki de Komagene. Ve bayağı büyük. Açalım şimdi. Bu mega dürüm içinde mısır, kara lahana, turşu, Bir dakika. Ne vardı içinde tam olarak bilmiyorum da. Hani bayağı şey var Mega dürüm, siz biliyorsunuzdur. Yine ben bunun şimdi şeyin Elmadağ şubesinin Komagene'sini aşağı etiketlerde bulabilirsiniz. Aşağıda açıklamalarda numaralarını falan yazacağım. Elmadağ'ında oturanlar kesinlikle sipariş etsin. Şimdi deneyip göreceğiz. Mısır falan da var içerisinde. Şimdi ısırayım. Ayranımızı da açalım. İnşallah acısı söylemişizdir. Çünkü bir kere acılı yemiştim ben. Bayağı önce. Acılı, çok çok acılı. Ve hız olarak onu konuşayım. Hız olarak da yine iyi. Güzel hızla getirdiler. Paket de gayet iyi. Çiğ köfte ezilmemiş, burkulmamış ve ıslanmamış. Taze taze. Bunların kendi markası olması ve işte içerisine magnet bilmem ne koymaları gayet hoşuma gitti. Şimdi çiğ köftenin tadına bakalım. Şöyle içerisinde mısır falan her şey bol. Harika. Mısırı zaten ben bayağı yakıştırıyorum yani. Mısır her şeye güzel gidiyor. Karalahana da dahi. Bayağı güzel ve ilk defa ben şey denedim. Ne diyorlar bunun ismine? Ceviz, fındık, badem ilk defa. Ve burada da doyacaksın yazmış. Ben buna da doymam ama neyse. Mega dürüm. Gayet çok güzel. Ben doymam diyenlere. Yani harika bir şey. Bir ısırık daha da alacağım. Dediğim gibi harika ve turşuları falan bayağı büyük. Normalde çiğ köfte sipariş ettiğimde direktman işte beyaz lahana mı diyorlar ona? Marul. Marulun arasına güzelce sarıp çiğ köfte normal gönderiyor ve ilk defa dediğim gibi ceviz, fındık, badem denedim. Ve harikalar ötesindeydi. Ellerine sağlık. Gerçekten çok teşekkür ederim ve kendileri de daha yeni açtılar. Yani destek çıkalım. Bunu izleyen, Elmadağ'da oturan varsa ben aşağıda açıklamalarda numarasını yazacağım. İstediğin saate 1'e kadar açıklar zaten. Gayet de iyi bir şey. 1'e kadar açıklar, paket servisi olarak çalışıyorlar ve gel git sanırsam al falan öyle yapıyorlar. İzin belgeniz varsa çıkıp alabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Harikalar ötesinde.
Yani alın bence. Alsınlar mı? Siz daha denemediniz ama Muharrem Serkan görünce şöyle oldu. Ne oldu? Çünkü ilk defa bu kadar büyük çiğköfte yiyorlar. Ben de daha doğrusu dediğim gibi kolum kadar bayağı uzun ve doyurucu. Yani yemek olarak gayet yenilir. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzeldi. Ellerine kollarına sağlık. İzliyorlarsa videolarımızı tabii etiketleyeceğiz. İzlerler inşallah. <coughs> Konuşamadım. İzlerler inşallah. Muharremes ve Serkan'a arka planda oldukları için, ışıkları falan ayarladıkları için çok çok teşekkür ederim. Paketçi abimize, herkese çok çok teşekkür ederim. Hepinizi çok çok seviyoruz. Görüşmek üzere ve Komagene <laughs> yemenizi tavsiye ediyorum. Bay bay. Ben doyamıyorum. <laughs> Sizinkini de yiyebilirim. Kapat. Çok güzel. Kapat.
Abi çok güzel. Abi çok güzel.